Merhaba sevgili Veritas Antiqua dinleyicileri. Tarihin ve mitolojinin derinliklerine yaptığımız yolculuğumuza hoş geldiniz. Ben gizemli anlatıcınız. <laughs> Hazırsanız zamanın perdesini aralıyor ve sizi bugünkü yolculuğumuza çıkarıyorum. Anadolu'nun kadim tanrıları her zaman gökyüzünde, ışıklar içinde oturmazlar. Bazen öfkeleri onları karanlığa, yerin yedi kat altına sürükler. Fırtına tanrısı öfkeliydi. Ebla kentine, o zengin krallığa kızmıştı. Öfkesi o kadar büyüktü ki gökyüzüne sığamadı. Krallara özgü bir hışımla yanında veziri Şuvaliyatta olduğu halde yeraltı dünyasının kapılarını tekmeledi. Göklerin efendisi yokluklar ülkesine, yeraltı dünyasına iniyordu. Ve açtı. Çok açtı. Yeraltı dünyasının sahibesi, yerin güneş tanrıçası Allani, kapısında bu devasa misafiri görünce ne yaptı dersiniz? Korktu. Hizmette kusur eder miyim telaşıyla etekleri tutuştu. Görkemli kemerini beline sımsıkı bağladı ve misafirinin etrafında fırıl fırıl dönmeye başladı. Fırtına tanrısı o kadar büyüktü ki sıradan tahtlara sığmadı. Onu yüksekçe bir yere oturttular. Devasa ayaklarını uzatsın diye altına özel, kocaman bir tabure çektiler. Ve Tanrıça Allani o karanlıklar ülkesinde tarihin gördüğü en imkansız sofrayı kurdu. Rakamları duymaya hazır mısınız? Tabletler bize bu ziyafetin faturasını tek tek sayıyor. Tam 10.000 sığır, tam 30.000 yağlı kuyruklu koyun, sayısız oğlak, kuzu ve kadeh kadeh şarap. Yeraltının fırıncıları harıl harıl ekmek kızarttı. Sakiler ellerinde ne var ne yoksa döktü. Uzmanlara göre bu sofra 1 milyon insanı doyurabilirdi. Ama fırtına tanrısı o sofraya tek başına oturdu. Ve hiç nazlanmadı. Metin şöyle der: Canına minnet, hemen yemeye başladı. İşte o an, Tanrıça Allani'nin donup kaldığı an. Karşısındaki şey zarif bir misafir değildi. O, midesi olan bir kasırgaydı. Elleri, o eller parmak değil birer kürekti. Sofradaki etleri bir kepçe gibi topluyordu. Ağzı, bir insan ağzı değil, içine koca bir dananın sığabileceği harlı bir fırındı.
Kuzuları çiğnemiyordu bile, yutuyordu. Sakalları yerleri süpürüyordu ve o yedikçe etlerden sızan yağlar o uzun sakallara takılıyor, o çiğnerken sakalları üzerindeki yağ parçalarıyla birlikte sallanıp duruyordu.
Masada yalnız değillerdi. Sağ yanında zamanın başlangıcından beri orada olan yer altına sürülmüş eski tanrılar oturuyordu.
Onlar bile bu iştah karşısında sessizdiler. Fırtına tanrısı bir fırın gibi yutup bir kürek gibi tıkındıktan sonra durdu. Tanrıça Allani bu devin karşısına dikildi ve ona uzun uzun baktı. Korkuyla değil, itinayla, sevgiyle, belki de bir tür hayranlıkla. Neden? Çünkü biliyordu. Tanrı'nın karnı doymuştu ve karnı doyan Tanrı'nın öfkesi dinerdi. Fırtına tanrısı o kürek ellerini sildi, fırın ağzını kapattı ve gökyüzündeki makamına geri döndü. Yeryüzünde Ebla kralı titreyerek bekliyordu. Fırtına tanrısı onu uyaracaktı. Eğer ayinleri yapmazsan kentini bir kadeh gibi kırarım. Ama o gün Ebla yıkılmadı. Çünkü yeraltı dünyasında 10.000 sığır ve 30.000 koyun bir kentin hayatı karşılığında feda edilmişti. Tanrılar acıktığında dünya titrer. Ama doyduklarında belki bir gün daha yaşamamıza izin verirler.
Bu bölümde bize katıldığınız için teşekkürler. Veritas Antiqua kanalını dinlediniz. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir, sosyal medyada bizi takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.